Merhaba dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Bugün tank çeşitliliği olması adına bir arti maçı yayınlamaya karar verdim. T doksan iki H M C. Biliyorsunuz on seviye tank av-, e, ta, e, kundağı motorlu top diye geçiyor. Arti diyoruz biz kısaca. on seviye Amerikan. Yani Artilerin içinde topu en güçlü olan, öyle söyleyebilirim. Şu an kör atışlara bakıyor. Hani ağaçların yıkıldığı yerleri takip ediyor. Mermisini doldurup sanıyorum atışını bırakacak oraya. Hemen arkada bir dikkat ettiğiniz gibi mermi patlamadı. Kesinlikle. Üstelik grili yok ediyor tek atışta. Muazzam. Şimdi şöyle hemen bir mermi tiplerine bakalım. Yüksek patlayıcılı mermisi var. altmış milimetre deliyor. bin yüz vuruyor. Bir de şok vermeyen yetmiş beş delen bin dört yüz yirmi vuran yüksek patlayıcılı mermisi var. E, envanterinde. bin dört yüz yirmi vuranı kullanıyor. Nob Saibot oyuncumuzun ismi. Bu taraftan ağırların bastığını görünce bu tarafa doğru tankın odağını çeviriyor. Net atış yapmak istiyor. Tam odaklamak istiyor. Ve atışını bırakıyor ve beş yüz elli yedi vuruyor I S yediye. Yandan boşluklu zırhın olduğu yerden ve I S yediyi Behçet hemen gelip çekiyor. Dostumuz algısı açık bir oyuncu. Yalnız, e, R T iyi oynuyor ama, e, namlu çevirmeyi, yani haritadan namlu işaretlemeyi bilmiyor galiba. Namlunun yönünü çevirmeyi. Biliyorsunuz kontrol tuşuna basıp sağ tuşla atmak istediğiniz yere işaret koyduğunuzda mini haritada otomatik olarak kundağı motorlu top yani R T o tarafa dönüş yapar. Bu arada Jagdpanzer'e doğru bir atış. Bu mermi de patlamadı. Jagdpanzer'in tam gövdesine oturduğunu gösteriyor bu. Şu ana kadar üçte üç atışla oynuyor arkadaşımız. Light izleri, e, T yüz Light'ın gittiği yerleri takip ediyor. Bir yandan da bakıyor yıkılan ağaç var mı? Nere olabilir? yüz kırkın bu tarafta olacağını düşünüyor. Tekrar yukarıdan Leopard açıldı. Ona doğru döndü.
Mermi sayacı yok. Hani kaç saniye kaldığını size iletemiyorum. Çünkü göremiyorum ben de. Bu taraftan tekrar Jagdpanzer ve E üçü gördü. Odaklayabilirse atacak. Bırakıyor mermisini ve dört yüz seksen altı hasarını da buraya vuruyor. Şu ana kadar görünen hasarı beş yüz elli yedi fakat şu an tahminimce en az üç bin üç bin beş yüz bandında hasar attı. dört atışta yanlış saymadıysak. Sanıyorum lag'dan dolayı geç gelmiş ee, hasarı fark ettiyseniz biraz geç yazdı. Burada Waffenträger E yüzü gördü, gözüne kestirdi. Eğer mermisini onun üstüne vurabilirse en az bin üç yüz bin dört yüz vurur arkadaşlar. Direkt gözünü ona dikti farkındaysanız. Oradan çıkar mı diye bakıyor. Atışını bıraktı. Eğer oturursa sadece sıçrama hasarı alabildi. Gövdesine değmedi mermi. Eğer gövdesine değseydi Waffenträger'ın canının üçte ikisini çekiyordu arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz zırhsız tanklara karşı, üstü açık tanklara karşı, zırhsız tanklara karşı patlayıcı mermiler çok yüksek hasar vuruyor. Bu taraftan Jack'ı görüyor fakat arkada bir altmış T P açık, ona da atabilir. Karar vermedi, altmışa doğru döndü. Tekrar E üçe döndü. Sanıyorum Jack'ta karar kıldı ama yüz seksen dört canlıya atar mı bilmiyorum. Kill çekmek için atabilir. Bırakıyor mermisini. Bu mermi isabet etmiyor. Oyun sekiz sekiz. Can puanları bin can puan kadar öndeler. Tekrar arkada Waffenträger açık. Bu tarafta da bir altmış T P açık. Reload'u az kaldı. Hala bekliyor. İlginç bir şekilde farkındaysanız R T'ye konsantrasyon koymuş. Biliyorsunuz dağılımı azaltıyor konsantrasyon. Çok akıllıca bir hamle bence. Çünkü bu tarz dağılımı yüksek olan tanklarda gayet işe yarayabilir. yüzde üç buçukluk bir dağılımı önlüyor. Zaten bu tankı kötü oynamadığı namlusundan belli. İki markı var arkadaşım. Son atışında da altmış T P'ye dört yüz yirmi vuruyor. Yani ben çok uzun zaman önce sattım T doksan ikimi. Şu maçtan sonra tekrar bir canım çekmedi değil şahsen. Artı oynamayı çok aşırı haz etmem. Ee, böyle oyunu yeni öğrendiğimiz zamanlar, pek bilmediğimiz metayı zamanlar çok oynamıştım. Artık sıkıldım, pek oynamıyorum. Elimde İngiliz Conqueror ve Obje iki yüz altmış bir var, Rus artisi. Onun haricinde öbür artileri almadım. T doksan ikim vardı, sattım zamanında.
Oraya da bir kör atış deniyor. Oradaki tuğlaların yıkıldığını görerek bir yandan da kendini korumaya al- almaya çalışıyor. Çünkü altmış T P, T yüz on E üç ve Waffenträger E yüz bu tarafa doğru yola çıktı, geliyorlar. Yaklaşık sekiz dakika var. Oyun on on bir can puanlarında yaklaşık iki bin beş yüz kadar, iki bin sekiz yüz kadar öndeler. T yüz Light iş yapmaya çalışıyor. Ben biraz Leopard'ı böyle pasif oynuyor olarak gördüm ama maç içinde ne yaptı bilemiyorum. Her zaman söylüyorum, ben de kayıtları sizle beraber izleyip yorumluyorum arkadaşlar. Yani kaydı önceden izleyip de e, tankların ne hareket yapacağını bilerek konuşmuyorum. Daha samimi olduğunu düşünüyorum böyle anlık anlatımın. Bu arada çok güzel yorumlarınız geliyor, önerileriniz geliyor, eleştirileriniz geliyor. Bunlar benim için çok değerli. Emin olun hepsini dikkate alıyorum. Yani madem kanal belli bir kitleye ulaştı, izleyenimiz var, takip edenimiz var. Elimden geldiği kadar sizlerin de düşünceleri, fikirleri benim için önemli. Bütün görüşlerinizi olumlu ya da olumsuz, tabii ki hakaret yansıtmadığı sürece hepsini dikkate alıp okuyorum ve e, gördüklerimi de beğeniyorum. Yorum yazıyorum. Çünkü böyle sizin fikirleriniz hem bizim kanal açısından faydalı, etkileşimimiz artıyor. Hem de eksik bir şey yapıyorsak onu toparlamaya çalışıyoruz. Daha iyi, daha böyle olumlu, daha güzel bir sayfa nasıl yaratabilirim onun derdindeyim. Arkadaşlar ben hazır e, Arti oyununu anlatıyorken şunu da söylemiş olayım. Hep şeye hayıflanıyordum. Yani işte Ozman olsun, Barış Tayfur olsun, birkaç tane arkadaşımız var böyle replay yayınlayan ama daha çok kendi maçlar üzerinden kendi içeriklerini yayınlıyorlar. Ee, normal başka oyuncuların içeriklerini çok fazla yayınlamıyorlar. Tabii ki yayınladıkları oluyor. O konuda haklarını yiyemem ama birçok Türk oyuncu var. Türkiye'de hiç yoksa benim tahminim en az bir otuz kırk bin kişi bu oyunu rahat oynuyordur. En kötü şartlarda. Belki daha fazladır. Bilmiyorum.
Belki sayısını bilmediğimiz kadar çok arkadaşımız vardır. Güzel maçları çıkıyorsa ve yayınlatacak yer bulamıyorlarsa, bu arada T doksan iki çok güzel bir kill çekerek altmış T P oyundan düşürüyor. Güzel maçları çıkıyorsa ve bunları yayınlatacak platform bulamıyorlarsa biz neden yayınlamayalım? Biz neden bunu kendimiz başarmayalım? Ben böyle düşünerek, hatta klandaki arkadaşlarıma da danışarak dedim ki arkadaşlar böyle bir şey yapsak nasıl olur? Hani Türk oyuncuların güzel maçları olursa yayınlayalım. Avrupalı veya işte dünyadan güzel maçlar çıkarsa yayınlayalım. E, bu oyunu seviyoruz, keyif alıyoruz. Hepimiz beraber izleyelim, yorumlayalım, eleştirelim. Daha iyi olmaz mı diye düşündük. Böyle bir şey çıktı ortaya. Waffenträger'e bir atış. Yanından rüzgarı bile yüz altmış vurdu. Eğer gövdesine otursaydı bugün Waffenträger şu an hayatta değildi arkadaşlar. Waffenträger tekrar açıldı. Şu an Nob Saibot'un R T oynayan arkadaşın Waffenträger'a şöyle tam gövdesine bir atış oturtturmak istediğini kendim bile hissedebiliyorum. Ben bile istiyorum şöyle tam gövdesine otursa da bir çat diye bir patlama görsek diye. Kör atacak herhalde. Deniyor. Ha, içim temiz arkadaşlar yani. <laughs> Çok güzel bir atışla Waffenträger'ı da oyundan düşürüyor. Şimdi bir tane T yüz on E üç, bir tane Leopard var karşıda. Nob Saibot'un takımında ise bir R T ki bayağı güzel oynuyor R T arkadaş. Bir S T R V ve bir Leopard var. yirmi canı var T yüz on E üçün. Eğer o bölgelere tekrar bir spot gelirse muhtemelen Saibot çekecek onu. Nişanını aldı, bekliyor ve açılıyor T yüz on E üç. Atışını yapacak. Ve T yüz on E üçü de garaja göndererek çok güzel bir maç. dört killini çekiyor. Oyun içi iki bin üç yüz altmış bir hasar. Oyun sonuna bakacağız şimdi. Hemen maç sonuçlarını göstermek istiyorum arkadaşlar size. altı bin üç yüz doksan altı hasar arkadaşlar. dört kill. Yani muazzam bir maç. Maç başında Grill'e kaç vurmuş ona bakalım. Tek atış yaptı çünkü. Atışın şeyini gösterecek mi bilmiyorum. bin dokuz yüz elli vurmuş Grill'e arkadaşlar. Muazzam gerçekten. Takımda bin yüz altmış üç baz deneyimi alarak Birinci oluyor ve dikkat ederseniz artı olmasına rağmen en yüksek hasarda arkadaş. on dört atış yapmış, altısı doğrudan vurmuş. Sıçrama hasarı on beş diyor. Demek ki iki tanka üç tanka vurduğu da oldu tek atışta. İkisi deliyor. Zaten delen atışın biri bin dokuz yüz elli vuruyor. Muazzam bir maç. Bir artı maçı. Dostumuzu tebrik ediyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın.